Bakın yıllardır söylüyoruz. Türkiye'de şehir hastaneleri bir kara deliğe dönüştü. Bir rant mekanizması ve yandaşlara dış kredilerle tahsis edilmiş inanılmaz bir talan düzenidir dedik. Hastanelerin büyüklü-, büyüklüğüyle, otel gibi olmasıyla övünüldü ama oradan birilerinin cebine boca edilen o korkunç paradan hiç bahsedilmedi. iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılında yedi yıl içerisinde şehir hastanelerine tam yüz iki milyar para ödedik. Peki iki bin yirmi altı bütçesinde ne kadar var? iki bin yirmi altı bütçesinde şehir hastanelerine ayırdığımız para tam yüz otuz altı milyar lira. Ve nihayet şehir hastanelerine ve rant mekanizmasına ayrılan bu korkunç paradan dolayı sağlığın en temel hizmeti olan birinci basamak sağlık hizmetlerine ve aile hekimliklerine para kalmadı. Ve yaklaşık bir yıl kadar önce Aile Hekimliği Genelgesi yayınladılar. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir uygulamayı hayata geçirdiler. Dediler ki, eğer sana hasta gelmezse maaşını keserim. Ama hastaneye çok hasta giderse gene maaşını keserim. İlaç yazamazsın. İlaç yazarsan maaşını keserim. Belli bir sayının üzerinde. Ama ilaç yazmadın diye hasta şikayetçi olursa gene maaşını keserim. Her halükarda maaşını keserim. Ve geçtiğimiz günlerde bu maaş kesme uygulaması başladı. Maalesef yıllarca okumuş, emek etmiş, gayret etmiş, bu ülkeye sevdalı meslektaşlarımın, birinci basamak sağlık hizmetlerindeki meslektaşlarımın maaşları kesilmeye başlandı. Buradan Sağlık Bakanlığı'na da samimi bir ikaz ve uyarıda bulunmak istiyorum. Bu uygulamadan vazgeçin. Sağlık hizmetlerinin temeli koruyucu sağlık hizmetleri ve birinci basamak sağlık hizmetleridir. Meslektaşlarımın ceplerine göz dikerek oradan koruyabildiğin, alabildiğin, kaçırabildiğin parayla şehir hastanesinden rant üretip yandaşları zengin ederek sağlık sistemini ayağa kaldıramazsınız. Yığılmaları ve iki dakikaya sıkıştırılmış randevuları önleyemezsiniz.